Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir Fenerbahçe Beşiktaş maçından bahsedeceğim. Fenerbahçe ve Beşiktaş basketbolda erkeklerde final oynamayı hak ettiler. Ee, zorlu bir lig maratonundan sonra ikisi karşılaşmayı başardılar. İki takım da başardı. Anadolu Efes'imiz olsun, nice güzide takımlarımız olsun. Onları üstüne çıkarak finalde karşılaşmayı başardılar. Başardılar. Kim? Fenerbahçe ve Beşiktaş. Şimdi beş maç oynandı arkadaşlar. Fenerbahçe ve Beşiktaş arasında beş maç oynandı. Durum kaç kaç? dört bir Fenerbahçe şampiyonluğunu ilan etti. Baktım, maçları izledim. Beşiktaş'a baktım. Hiç o finale gelirkenki Beşiktaş değil. Pas hataları, faul atışlarını kaçırmalar, üçlükleri becerememeler, ikilikleri sürekli faul yapıp en iyi oyuncuların dışarı. Baktım felaket, ortalık felaket. Düşündüm, bunun sebebi ne olabilir dedim. Büyük bir ihtimalle Ali Koç bastı parayı. Beşiktaş'a dedi ki al kardeşim, önümüzdeki sezon futbol takımının büyük şeylere, oyunculara ihtiyacı var. Transferler yapacaksın. Al bu parayı. Ver bize basketbolda şampiyonluğu. Bu para da senin olsun. Benim aklıma başka bir şey gelmiyor. Oynanan oyundan çıkardığım o. Yani Beşiktaş o kadar güzide takımın üstüne çık. Gel ama Fenerbahçe'ye dört bir yenil. Hakemlere bakıyorum. Hakemler de verdiği kararlar sürekli. Adam nasıl bir para basıyorsa hakemlere, futbolculara, takımlara Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu aldı basketbolda. Velhasıl arkadaşlar Ali Koç'un gitmesi lazım. Fenerbahçe'den Ali Koç'un gitmesi lazım ki biz de rahat bir yüz şey yapalım, oyun oynayalım. Keyifli maçlar seyredelim. Ben beş tane maç oynandı. Hiçbirinden keyif almadım ya. Bir tane formaliteden verdiler. Onu da Beşiktaş'a işte hani şey olmasın, sıkıntı çıkmasın diye bir tane Beşiktaş'a verdiler. Onun haricindekilerin hepsini parayla satın aldılar abi. Ali Koç parayla satın aldı. Bence parayla alınmış bir şampiyonluk. Bunun için üzerine de daha fazla konuşmaya gerek yok, yorum yapmaya gerek yok. Ee, spordan gene biz siyasete dönelim. Spor bizim alanımız değil.